Merhaba, gerçeğe yolculuğumuza devam ediyoruz. Gerçeğe yolculukta felsefi ansiklopedimizi oluşturuyoruz. Kavramların e, birbiriyle ilişkilerini inceleyerek felsefi ansiklopedimizi oluşturuyoruz. Arada da bazı kavramlara değineceğiz. Bunlar nedir, ne değildir e, videoları şeklinde bazen de farklı kavramlara değineceğiz. Bugünkü değineceğimiz kavram ideoloji. İdeolojiyi felsefi bilgiyle, felsefeyle karşılaştıracağız ve anlamaya çalışacağız. İdeolojiyi daha yakından tanımamız gerekir çünkü bu bazen e, felsefi uğraş kadar değerli görülebiliyor, felsefi uğraşla kıyaslanabiliyor. Oysa ideoloji e, felsefeyle kıyaslandığında çok daha ilkel bir aşamaya denk geliyor. İdeoloji kelimesi idea ve logos kavramlarının birleşiminden oluşuyor. Burada sanki ideanın bilimi, ideaya ulaşmaya çalışan bilim, gerçeğe ulaşmaya, gerçekliği anlamaya çalışan bir bilim gibi bu kavramları tek başına incelerseniz. Ama aslında ideolojinin aldığı idea, felsefenin o gerçeğe ulaşmaya, ideaya ulaşmaya çalışmasından çok farklı. İdeolojideki idea, keyfi bir idea. Yani keyfi bir ideayı ilke edinir. İdeoloji keyfi bir ide, ideayı ilke olarak kendine alır ve bunu kabul eder, buna inanır, bunu ondan sonra daha fazla artık bunu sorgulamaz. Artık o, o ilke doğrudur ve her şeyi o ilkeye göre yorumlamak lazımdır. Felsefede ise ideaların birbiriyle ilişkisi incelenir e, ve idealar anlaşılmaya çalışır ve mutlak doğrular, sorgulanamaz doğrular yoktur. İdeoloji ile felsefe arasındaki en temel fark sanırım bu. Sorgulanamaz bir ilkeyi kabul ettikten sonra bunun adına bilim demek çok doğru değil. O yüzden ideolojideki logos kelimesinin altı boş kalıyor. Ee, ideoloji kendisine bir ilke e, seçiyor. Ne bileyim bir e, bir ekonomik belirlenimi ilke alabiliyor, bir dinsel e, inanışı ilke olarak alabiliyor, bir ırk söylemini ilke olarak alabiliyor. Sonrasında bu ilkeyi bir kere kabul ettikten sonra artık her şeyi bu ilkeyle açıklamaya çalışıyor. Her şeye, her şeyin ölçüsü bu ilke oluyor. Ee, ve bu ilkenin kendisi ise sorgulanamaz oluyor. Felsefeden farklı olarak ideolojiler dogmalara, sorgulanamaz gerçeklere sahipler. Diyelim ki ilke olarak Marksizmin yaptığı gibi ekonomik belirlenimi aldınız. Artık bundan sonra sınıf, ekonomik sınıf ilişkileri, ekonomik belirlenim sizin için e, her şey demek oluyor. Her şeyi açıklıyor demek oluyor. Geri kalan bütün kavramları e, elinizin tersiyle keyfinize göre itebiliyorsunuz. E, yani ne bileyim işte ahlak, vicdan, bireysel özgürlük, din, etik, hatta yasa, devlet, bunların hepsi ekonomik altyapı belirleniminin e, belirlenimine göre anlamlandırılıyor ve Anlamlarını yitiriyorlar aslında. Bir değerleri kalmıyor çünkü önemli olan kendi ilkeniz oluyor. Bu yönüyle bakıldığında aslında ideoloji insanın zihinsel gelişiminin sadece belli bir periyoduna denk geliyor. Yani ergenlik dönemine denk gelebiliyor, karşılık gelebiliyor. Çünkü e, orada olduğu gibi e, bilimsel akıl yürütme, olgunca bir e, bilimsel irdeleme burada ana motivasyon değil. Ana motivasyon o ilkeyi, e, o ilke üzerinden kendini var etmek ve e, bu ilke üzerinden e, diğer e, diğer ilkeleri, diğer e, benlikleri, diğer özgürlükleri yadsımak. E, burada da tabii bir ilkellik söz konusu ve ideolojiyi sahiplenen, ideolojiden kopamayan insanlar adıma geçmiyorlar. Akıl yürütmelerini hep kendi inandıkları sorgulanamaz dogmayı doğru çıkarmak, haklı çıkarmak için kullanıyorlar. Yani akıl yürütme bir nesnel, e, felsefi bir akıl yürütme olmuyor. Bilgiye ulaşmak için bir akıl yürütme olmuyor. Bu akıl yürütme işte benim söylediğim o inandığım ilke neyse, işte e, ne bileyim e, haçlı zihniyetindeysem o zaman Hristiyan dogmasının doğruluğunu savunuyorum. İşte ne bileyim Marksistsem o zaman sınıfsal e, diktatörlüğümü savunuyorum. E, faşistsem de kendi ırkımın üstünlüğünü savunuyorum. E, ve bunlar zaten sorgulanamıyor, bunlar değiştirilemiyor. Bunları da bilimsel olarak irdelemiyorum. Bunlardan başka kavramları sadece kendi ilkeme uydurmaya çalışıyorum. Bu aşamada zihin kendi ilkel ihtiyaçlarını karşılayacak bir ilkeyi keyfi olarak dediğim gibi seçiyor. Bu ilke çok önemli değil. Bu ilke herhangi bir şey olabilir. Yani ben kendime bir ilkeye inanabilirim ve e, bu ilkeyi, bu ilke için e, bir ideoloji yazabilirim kendime, bir ideoloji oluşturabilirim. Orada önemli olan benim o tepkiselliğim, benimi var etmek için e, öfkemle hareket etmem ve diğer benlikleri yadsımaya çalışmam e, oluyor ve bu aşama bu yüzden aslında e, kendini kurtarıcı olarak görüyor. Yani ben artık o ilkeye ulaştım, o ilke için her şeyi yapmaya hakkım var. Diğerleri kurtarılmayı bekleyen e, zavallılar, sürü ve ben e, onların kurtarıcısı olacağım. O yüzden e, her şeye hakkım var, diğer bireysellikleri çiğnemeye hakkım var ve hatta diktatörlük kurmaya, toplumsal olarak diktatörlük kurmaya hakkım var. Çünkü e, ben o ilkeyi takip ediyorum. Siz de takip etmek zorundasınız ve sizin özgürlük hakkınız yok. O ilke dışında bir sorgulamaya da hakkınız yok. Bu yüzden sizi ancak diktatörlük altında yönetmeyi uygun görüyor ideoloji. Böyle olunca da ideolojiler kendilerine takipçi bir kitle yaratıyorlar. Bu kitleyi de ilkel bir toplumsal tabakadan seçmek zorundalar. İşte aslında inandıkları gibi çok seçkin bir toplumsal tabaka onları destekliyor olmuyor. Çünkü çok ilkel bir inanış tarzı var ve sorgulama yok, özgürlükleri yadsıma var, bilimselliği yadsıma var. Burada da sizin takipçi kitleniz hani ön modern, gelişmemiş köylü toplulukları olabiliyor. Genelde de ideolojiyi sahiplenen ve sırtlayan toplumsal tabakalar bu ön modern despotik tabakalar oluyor. Bunlar kendilerine bir despotik kast, kastı yönetici olarak belirleyebiliyorlar. Kendi özgürlüklerinden zaten kazanmamış oldukları için, özgürlüğü tanımamış oldukları için özgürlüklerinin yadsınmasını önemsemiyorlar. Ve bir despotik kast bunların yöneti, bu toplumlarda yönetimde oluyor. Giderek bu despotik kast bile ideolojiye fazla geliyor. Çünkü ideoloji çok keyfi ve o keyfilik gitgide bir kişide yoğunlaşıyor ve o zaman da sevgili bir diktatör ideolojinin önderi olarak ortaya çıkıyor ve sevgili bir lider olarak bütün topluma hükmediyor aslında. İdeolojinin örnekleri de faşizm, komünizm ya da şeriatçılık, haçlı zihniyeti, Siyonist zihniyet, bu ideolojik düşünce tarzlarını, tarzlarının örnekleri diyebiliriz. Bu anlamda ideoloji aslında insanların ergenlik çağında karşılarına çıkıp sarılabildikleri bir yanıltı, yanılmaca oluyor. Bir özgürlük yanılsaması oluyor. Halbuki özgürlüğe düşman keyfiyeti, keyfiyetin diktatörlüğünü kurmak, kurmaya meyilli bir akımdır ideolojik akımlar ve ideolojik bireyler de iletişim kurmayı kendi ilkelerini sadece kabul ettirmek için yaparlar. Bu anlamda akıl yürütme, bilimsel düşünme, felsefi gelişkinlik ideolojik bireylerden beklenemeyecek yetenek, yetilerdir. Ve ideolojik bireyler dikkat ederseniz birbirleriyle iletişimlerinde de bu ilkelliği yansıtırlar. Bağırarak, kendi küçük diktatörlüklerini kurarak, sloganlarla konuşurlar. Bu anlamda da bizi ancak bu yanılsamanın bizi özgürlüğe ulaştıramayacağını ve felsefenin, ancak felsefenin insanları özgürlüğe ulaştırabileceğini anlamamız gerekiyor aslında.